Şu anda en yatırım doğru olarak tabii ki de arsa.
En doğru yatırım. Yani Türkiye'nin şu anki ekonomik şartlarını göz önüne aldığımız zaman herhalde borsa, altın, dolar maalesef.
Kimi zaman arsa, kimi zaman köşede altınım olsun deriz. Herkes bütçesine uygun yatırım yapmak için araştırma yapar.
Ağırlıklı olarak altın ve döviz. Dolayısıyla e, yoğunluk o bölgede. E, yakın bir zamanda e, kur korumalı mevduata ciddi yatırımlar aktı ve buradaki meblağın artacağını düşünüyorum ben yine de. Dolayısıyla mevcut yatırımcılarımızdan halen de o yöne evrilenler var. Dövizde ciddi bir e, sıçrama olacağını düşünüyoruz.
Dünyada yatırım yaparken birden fazla seçenek karşınıza çıkıyor. Ancak bu yatırımlar zaman içerisinde şekil değiştirdi. Yatırımcının aklındaki soru işareti ise en doğru yatırım aracı hangisi?
Yani kripto para bana göre şu an tamamen bir tuzak.
Altın falan mantıklı da şu anda Bitcoin falan pek mantıklı gözükmüyor. Son bir sene falandır bayağı düşüşte, pek mantıklı gelmiyor şu an. Bayağı insan da zaten bundan dolayı zarar etti.
Yatırım yaparken piyasalardaki duruma göre hareket edilir ya da alışkanlıklarımız doğrultusunda adım atarız.
Dövize e, bir alışkanlık var. E, dövize yatırım e, var ama seçimden önceki gibi e, seçimden önce hücum ediliyordu dövize. Öyle bir pozisyon yok.
Şu anda döviz gözüküyor.
Neden?
Çünkü enflasyondan dolayı sürekli diğer kendini koruyor.
Var olan ama olmayan bir şey. Yani kripto parada evet hisse alıyorsun ama ne aldığını bilmiyorsun. Ee, ama borsada en azından e, herhangi bir şirkette e, ortak oluyorsun, alıyorsun. Ama kripto para bence çok mantıklı bir şey değil.
Türkiye'de e, ve Merkez Bankası'nın politikaları da o yönde. E, insanlar e, borsaya yönde, yönlendiriliyor. Şu anda borsaya yatırım yapılıyormuş gibi görüyorum.
Uzmanlar borsa, bitcoin, altın ve gümüşte fırsatların olduğunu söylüyor.
Bitcoin şu an yirmi bin ile otuz bin arasında gidip geliyor. Son on beş gün içerisinde yirmi beş bin civarlarına düştü. Şu an yirmi dokuz otuz bin bandında. Ama Bitcoin için şu an bir sıçrama ben beklemiyorum.
Fed'in faiz arttırım kararı devam ediyor. Öte yandan iki bin yirmi dört yılı için Fed ekonomide durağanlık sonrasında faiz düşürme ihtimali var. Uzmanlar kripto para için iki bin yirmi dört yılı sinyalini verdi.
Borsa İstanbul'da ciddi fırsatlar var. Şu an yedi bin sekiz yüz elli civarlarında. Geçen hafta yedi bin yedi yüzlerdeydi. Belki kısa vadede bir geri çekilme söz konusu olabilir. Çünkü bir şişkinlik oluştu. E, gerçi döviz cinsinden baktığımız zaman e, borsada da çok büyük bir sıçrama yok ama yıl sonuna kadar e, on binleri rahatlıkla endeksin göreceğini e, tahmin ediyorum.
Peki ilerleyen süreçlerde gümüş ne kadar değerli olacak?
Gümüş önemli bir fırsat veriyor. Yani şu an altındaki artışa rağmen gümüş fiyatları oldukça e, stabil ve aşağılarda kaldı. Gümüşün önümüzdeki orta vadede çok daha iyi bir getiri sağlayacağı düşüncesindeyim. Dolayısıyla yatırımcıların kesinlikle bu anlamda gümüşü de tercih edebileceklerini ifade edebilirim.